Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Emir. Bugün sizlerle süper Beyak Adventure. Arkadaşlar ben çıktım, benim beyin durdu yine ya. Tüm bu adeti fırladı ve sonra hediye bin. Güzel bir şey çıkar mı lan? Ben de çık.
Super rare. Lol.
Süpersin! Maça gittim yanlışlıkla. Ben çok bağırdım, boğazım ağrıyor.
Come with me to a world of pure awesome.
Hayır. Hadi.
I'm magic, baby! That felt real. I'm magic, baby!
Hayır. Kim en çok seni tutuyor? Ya adamlar kaçıyor bunlar. Ben yine yanlışlıkla girdim. Yine böyle. Sadece böyle
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Hayır. Bu Stars'tan başladı. Bu Stars'ı başladı. Bu Stars'tan başladı. Yok.
Behold my grand finale.
Bak. Öldürürüm. Ben öldürürüm.
I'm magic, baby!
Alp'in yanına geldik. Alp'in
Behold my grand finale!
Biraz bir post paylaştım. Partiden çıktı. Ve bir de alaka. Onun yerini belli onun o kadar sevdiğim için biliyordu yani kader belki. Ben onu o gibi oynuyorum. Kardeşim hemen öyle kaybettirdi.
Shocking, isn't it?
Beraber.
Fabulous
Haydi oyunu arkadaşlar. Bu kutu ya beyler arkadaşlar. Var bizim oyuna yeni gelmiş. Evet, bu oyunu biz bitirdik. Tek kupa yolu kaldı bitirmediğimiz galiba. Kupa yolu sıfırlanmıyor da. Bir saat oldu mu hocam? Ben saate bakıp geliyorum. Saat altı mı oldu lan? Yok. Arkadaşlar anlattığım gibi eski geçenki videolarımdan, evet biz gerçekten Muaz'la yani Kara Muaz işbirliği yapıyoruz arada bir. Editlerde de öyle. Hatta ona çektiğim uzun videolarda da öyle. Ve oyun dünyası. Gerçek adı Görkem yani. Ona da işbirliği yapıyoruz biz videolarda. Çoğu videomuzda işbirliğimiz var. Mesela hangi videolarımız? Şu beraber çektiğimiz Brawl Stars videosunda işbirliği var. İşbirliği yaptık. Bir, o, o da bana edit yaptı. O, iş, o editlerde de işbirliği yaptı. Ben onlara yaptığım editler de zaten işbirliğiyle. Kara Muaz yani, yani Muaz ve Görkem'e.
Ona, benim benim çoğu yorumda Görkem'in kanalına ve Muaz'ın kanalına gidebilirsiniz. Neyse, like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.